Mobil bankacılıkta, yani kanal tarafında iş analisti olduğum için mobil uygulamayı etkileyen, mobil uygulamada yapılan tüm geliştirmelerin aslında başından sonuna kadar o sürecin birebir takibini yapıyorum. Yazılımcılar için gerekli olan ihtiyaçların, örneğin bunlar ekran tasarımı olabilir, ekranda gösterilecek metinler olabilir, kullanılacak web servisler olabilir. Gerekli aksiyonlar alınarak toparlanıp yazılımcıya aktarılmasını sağlıyorum. Bunun dışında yine geliştirmeler tamamlandıktan sonra sistem test ve kullanıcı kabul testlerimiz oluyor. Bu testlerin akışında bir problem olması durumunda test yapan ilgili arkadaşlara destek oluyorum ve bu testlerin düzenli bir şekilde devam etmesini sağlıyorum. Testler tamamlandıktan sonra uygulamalarımızın production'a taşınması için tüm ilgili paydaşları bilgilendiriyorum. Görev ve sorumluluklarım bu şekilde.